Hepinize merhaba arkadaşlar. BİZİMPS3 kanalından Cihan ben. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugünkü videomuzun ana konu başlığı GTA'mıza mod menü nasıl yükleyebiliriz ve GTA'mızın orijinal about ve update dosyasını nasıl garanti altına alırız silmeden, bunu göstereceğim. Çok basit bir şekilde işlemimizi sağlayacağız arkadaşlar. Videoyu sardırmadan sonuna kadar izlerseniz PS3'ünüzde modu yükledikten sonra donma, kasma veyahut da siyah ekranda kalma gibi hataları silmiş olursunuz. Bunu da videoyu sarmadan izleyerek yapabilirsiniz arkadaşlar. Öncelikle şöyle göstereyim arkadaşlar sizlere. Gördüğünüz gibi benim ana ekranımda GTA'm yok. Yani neden yok? Çünkü GTA'm benim bu ana ekranda şurada olmuş olsaydı ne olacaktı? Ben buna mod yükleyemezdim. Yüklemem için ne yapmam gerekiyor? PS3'ümüzün kırık olması gerekiyor ve PS3'ümüzün de Multiman olması gerekiyor arkadaşlar. Ondan sonra GTA'mızı da Multiman'ın içine kopyalayarak veyahut da yükleterek modumuzu atabiliriz. Bakın, gördüğünüz gibi şu anda benim herhangi bir ana sayfamda GTA'm falan yok. Ne yapacağız? Buradan Multiman'ımıza giriş sağladıktan sonra Multiman'ımızın içinden GTA'nın klasörünü seçerek ve yapmamız gereken tek şey modumuzu yüklemek arkadaşlar. Sizlere bir iki tüyo daha vereceğim ve ondan sonra GTA'nızı sıkıntısız bir şekilde kurmuş olacaksınız. Umarım videom faydalı olur. Kanalıma abone olmayı unutmayın ve videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi Multiman'ımızın içine girişimizi sağladık. Şu anda Multiman'ımızın içindeyiz. Şimdi arkadaşlar, öncelikle size bir de ufak hatırlatmam olacak. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Takıldığınız, yapamadığınız yerlerde de yorumlara belirtirseniz oradan da yorumlardan cevap verip ve hatanızı düzeltmeye çalışırım arkadaşlar. Şimdi Multiman'ımın içine girdikten sonra üst sol köşede, şu anda benim telefonumdan gözükmüyor. Üst sol köşede PC Root'u açtım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, şöyle bir alalım bunu. Buradan arkadaşlar Dev HDD 0'a girişimi sağladım. Buradan Game'ye ve buradan da arkadaşlar yapmam gereken tek şey Bile 01807 girişimi sağladım. Buradan da USD'ye girdim. Gördüğünüz gibi karşımda arkadaşlar About ve Update dosyası. Yani bunun ikisi GTA'nın orijinal klasörü. Ben şimdi bunun üstüne saracağım oyunu. Yani buraya yükleyeceğim. Hani benim için GTA'nın orijinal klasörü olsa da olmasa da olur. Siz yapmanız gereken, ben abi kaybetmek istemiyorum orijinal dosyası. Yarın bir gün GTA'yı yani modu silersem orijinalini oynamak istiyorum derseniz yapacağınız tek şey çarpı yuvarlak, buradan yeniden adlandır. Sonuna sadece arkadaşlar 11 ekleyerek GTA'nızı şöyle orijinalini bozmamış olursunuz. Sileceğiniz zaman da tekrardan bu işlemi tabii ki de Update'de yapmanız lazım. Yani sonuna 11'i Update'ye de eklemeniz lazım. Şimdi tekrardan ben 11'i siliyorum.
Buradan yaptım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şimdi buradan ne yapıyorum? Flash belleğimin içine giriyorum. Buradan gördüğünüz gibi update yani ebot ve update dosyası lazım bana. O nerede? O da burada arkadaşlar. İkisini kopyaladım. Burayla bir işim kalmadı. Kapattım. Ve bunların üzerine saracağım. Ama siz az önce de gösterdiğim gibi update ve ebot dosyasını arkadaşlar sonuna 11 ekleyip garanti altına alabilirsiniz. Yarın bir gün modu sileceğiniz zaman sadece update'nin ve ebot'un sonundaki 11'i kaldırarak orijinal bir şekilde oynayabilirsiniz. Şimdi yapıştır diyorum. Gördüğünüz gibi ikisini de şu anda modun üstüne kurmuş oldum. Yani orijinal klasörün üstüne kurmuş oldum. Ve ondan sonra oyunumuza girerek GTA'mızın şu anda gördüğünüz gibi şunun orijinalini ne yaptım ben? Bozdum arkadaşlar GTA'nın. Şu andaki ebot ve update dosyası benim mod menü. Şimdi kapatıyorum burayı. Oyunuma giriş sağlayacağım ve bakacağım arkadaşlar modumuz yüklenmiş mi? İsterseniz hemen şöyle GTA'mıza bir giriş sağlayalım ve orijinalliğini bozduktan sonra GTA'mıza modu attıktan sonra kurulmuş mu kurulmamış mı? Kuruluşmamış mı dedim. Bakın arkadaşlar, kurulmuş mu bakacağız. Arkadaşlar dediğim gibi GTA'mıza modu yükleyerek hem store hem de Eylül Ekim gibi online açıldığı zaman GTA'nızı sıkıntısız bir şekilde mod menüyle oynayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi şu anda modumuzu kurduk. GTA'mıza girişimizi sağlıyoruz. Bakalım GTA'mıza mod menü kurulmuş mu kurulmamış mı arkadaşlar. Bazılarınız hani yorumlarda da Instagram'dan da paylaşıyorsunuz. Abi benim siyah ekranda kaldı. Dondu, açılmıyor abi, bunu nasıl yapabiliriz diye. Gördüğünüz gibi benim yaptığım adımları tane tane yaparsanız arkadaşlar hiçbir şekilde GTA'nız donmaz, kasmaz ve siyah ekranda kalmaz arkadaşlar. Yapmamız gereken tek şey benim uyguladığım adımları tek tek yaparak bunu yapmış olursunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu anda GTA'mıza mod menü kurulmuş oldu. Bunun açıklama kısmında linkini vermeyeceğim arkadaşlar. Çünkü bu modu bir kere daha kanalımda paylaştım. Yaklaşık 2-3 hafta önce paylaştım. Oradan da bu modun linkine, yani indirme linkini bulabilirsiniz ve oradan indirip ayıklayıp flash belleğinizi attıktan sonra yapacağınız tek şey modu kurmak olacak arkadaşlar. Benim uyguladığım adımları tek tek <clears throat> özür dilerim. Tek tek uygularsanız gördüğünüz gibi siyah ekranda donma, kasma gibi hiçbir şekilde bir siyah ekranda almadım arkadaşlar. Arka seslerden de yani benim şu anda evde olduğum için arkadaşlar çocuğum var ve oradan da sesleri geliyordur arka planda da. Eğer sesler geliyorsa şimdiden çok ama çok özür diliyorum arkadaşlar. Şu anda modumuz kuruluyor ve modumu kuran yani modu bir şekilde yaptığımız arkadaşımız ve iznini alıp kanalımda paylaştım. Sevgili kardeşimin de Instagram adresi oradan mevcut. Bildiğiniz gibi online'da da onunla beraber oynadım. Benle online oynayan arkadaşlarım da bilir. <clears throat> Şu anda modumuz kuruldu. Buraları sardırabilirim arkadaşlar. Yani kesebilirim buraları. Çok az bir şey video yer kaplamasın diye. <clears throat> Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu anda girişimizi sağladık. Sadece modu kurmak kalacak. Şimdi isterseniz L3 R3 aynı anda bastım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi mod menü açıldı. Buradan herhangi bir modu, benim genellikle kullandığım mod R1 yuvarlak arkadaşlar. Onu açıyorum. Gördüğünüz gibi açtım. Buradan ölümsüzlük verdim. Polisleri kapattım. Süper zıplamayı açtım. Buradan bütün silahları kendime verdim. Silahlarımın mermisi bitmesin diye sınırsız açtım. Buradan arkadaşlar herhangi bir arabayı seçiyorum kendime, gördüğünüz gibi. Bazı arkadaşlarımız abi işte araba seçemiyorum. Bu Zerto'na araba gelmiyor. Gördüğünüz gibi geliyor arkadaşlar. Alabiliyorsunuz. T20'yi alabiliyorsunuz. İstediğiniz bütün arabaları buradan alabiliyorsunuz arkadaşlar. Tabii ki de benim arabam tartışmasız arkadaşlar T20'dir. Bu araba benim arabam. Şöyle radyoyu öncelikle bir kapatalım. Şimdi arabanızın hasar almaması için istediğiniz kadar kaza yapın arkadaşlar. Bu hiçbir şekilde arabanız kaza yapmayacaktır. Şimdi önden bir bakalım arabamıza. Gördüğünüz gibi farlarımız falan yerinde. Işıklarımız yanıyor. Hemen bir basalım, bir kaza yapalım arkadaşlar. Bir yere girişimizi sağlayalım. Bakalım gerçekten arabamız hasar alıyor mu, almıyor mu? Şu duvara bir giriş yapalım. Shit, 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 shit. Gördüğünüz gibi arabamızın hiçbir şekilde arıza, hasar almıyor. Camlarımız sağlam. Şu ileriden de hatta bir uçalım arkadaşlar. Şuradan bir U dönüşü yapalım. Çık lan. Şimdi bu arkadaşlar gördüğünüz gibi şimdi buradan neredeydi lan uçma yeri? Aha. Adam öldü. Uçma yeri vardı ya. Ha, şuradaymış. Şuradan bir dönelim. Aa. Nerede vardı lan uçma yeri? Demek ki burada uçma yeri yok. Şimdi arkadaşlar önce bir havayı bir düzeltelim. Hava çok puslu duruyor. Havanın bence güneş alması gerekiyor. Çünkü ben güneşli havayı çok seviyorum. Şimdi öncelikle şuradan bir saati şöyle 9 yapalım. Buradan da güzel bir hava olsun. Şöyle bulutlu olmasın. Hatta şöyle karlı bile yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi her yer kar. Ve bildiğiniz gibi İstanbul'a da bugün muhteşem bir kar yağdı. Ve inanılmaz güzel bir manzara altında uyandık arkadaşlar.
Şöyle duralım bir araba durduramıyoruz. Hayır. Burada durduk ya. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar bunu tekrar kapatıp böyle güneşli güzel bir hava yapabiliyorsunuz. Yaz aylarına da yaklaştığımız bugünlerde. Aha! Adam uçtu. Bir tane de buna. Anam bu ölmedi ya. Şuradan bir uçalım mı arkadaşlar? Yakında online açıldığı zaman arkadaşlar beraber online'da da oynayabiliriz. Keyifli dakikalar geçirebiliriz arkadaşlar. <clears throat> Gördüğünüz gibi arkadaşlar modumuz çalışıyor. Sorunsuz, sıkıntısız bir şekilde. Yapılışı çok basit, kuruluşu basit. Yani istediğiniz şekilde modu kurup oynayabiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi bu karakteri hiç sevmiyorum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi modumuz sıkıntısız bir şekilde çalışıyor. Buradan modu siz kendiniz araştırıp hatta şöyle yapıp mesela kullanıcı bir buradan kendimize para da dağıtabiliriz. Level dağıtabiliriz arkadaşlar. Şöyle yapsak gördüğünüz gibi yukarıda takır takır paralar hesabımıza geliyor. Buradan gördüğünüz gibi paraları dağıtır. Yarın bir gün online oynadığınız zaman yanınızdaki ilk defa oyuna başlayan arkadaşlarınıza böyle para dağıtabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bunu da kapatalım. Buradan hatta silah gördüğünüz gibi kendime istediğim kadar silah verebiliyorum. Bunu da kapatıp şöyle kendime paraşüt, can yeleği, buradan işte sağlık. Buradan ne veriyor bilmiyorum ama. Buradan ne veriyor? Bu ne veriyor ya? Bakalım. Market alış şeyi herhalde. Buradan da bankaya hesabınıza para gönderebiliyorsunuz arkadaşlar. İşte buradan karşınızdaki online'daki arkadaşınıza da mesaj yazabiliyorsunuz arkadaşlar. <clears throat> Buradan mesela polisleri kapatabiliyorsunuz. Bu karakter sizin değil, karşı tarafın karakteri de olabilir. Buradan buna bastığınız zaman arkadaşlar bütün polisler kapatılır. Ta ki siz oyundan çıkana kadar arkadaşlar. Bu da aklınızda bulunsun. Teleport arkadaşlar, istediğiniz her yere teleport olabilirsiniz. Mesela şöyle göstereyim. Buraya teleport. Buradan nereye gidebiliriz? FBI gidelim arkadaşlar. FBI binasına gidelim. Gördüğünüz gibi şu anda FBI binasına geldim. Şu anda bulutların üstünde miyim? Neredeyim ben ya? Abi buradan nasıl çıkacağız ya? Abi burası ne hale gelmiş? Ne olmuş lan buraya? Kırmızı alarm falan verilmiş. Buraya niye böyle olmuş ki? Nereye geldik ya? Hemen buradan çıkalım ya. Aha oğlum okuz. Ne biçim hareketler yapıyorsun lan? Şimdi buradan tekrardan teleport olalım arkadaşlar. Yani nereye gidebiliriz? İstediğimiz her yere gidebiliriz. Yani sizin kafanıza göre arkadaşlar. Ben buraya gitmek istiyorum diyelim, berbere gidelim. Mesela şu adamı berber de tipini düzeltemez ama yine de deneyelim arkadaşlar şansımızı. Evet, gördüğünüz gibi. <laughs> Nasıl gülüyor. Please, lütfen. Lütfen diyor, bu kıyafetle buraya giremezsin dostum. Yani sen diyor bu kıyafetle buralara nasıl girebilirsin diyor. <clears throat> Yani senin diyor oraya diyor girme şansın neden diyor girdim buralara diyor. Ve bu da diyor ki param var oğlum sana ne lan? Beni diyor kızdırma, yumruğu vurdum mu diyor seni diyor var ya diyor mahvederim diyor mahvederim. Neyse buradan çıkalım. Buradan hemen çıkalım arkadaşlar ve biz buraya giremiyoruz ama paramız var. La gir git. Çık. Elinde kahveli yolun ortasında dolaşıyor bak. Yolun ortasında dolaşıyor. Öldü mü lan? Vallahi öldü. Aha, araba çal, araba çal. Evet arkadaşlar, böyle de bir araba çalıp mesela hemen arabayı modifiye yapabiliriz. İnan. Tut. Karıyı bayılttı hayvan. Okuz. Okuz. Karıyı niye bayıltıyorsun? Okuz. Bakın şimdi arabamızı hemen buradan maksimum bir hale getirelim. Tak. Yeşil ve camlar filmli ve muazzam elektrikli bir araba arkadaşlar. Bildiğiniz gibi bunlar, şu arabalar Amerika'da çok yaygın bir araba arkadaşlar. Çünkü elektrikli. Yani doğaya herhangi bir zararı olmayan araba modelleri arkadaşlar. Ve çok da satıyor. Gördüğünüz gibi kaza da yapıyoruz. Herhangi bir hasar almıyoruz ama şuradan bir uçalım arkadaşlar ya. Şu köprünün olduğu bir yer var. Bu da hiç gitmiyor ya. Şuradan bir neredeydi lan orada? Ha. Allahu Ekber. Vallahi var ya, efsane efsane uçuyoruz ya. Ama arabanın hiç mi şekilsiz? Bu nasıl bir şekilsiz arabadır ya? Şuraya bak. Ters yoldan gider. Saçma sapan hareketler. Çık lan. Çık. Oğlum çık lan. Çocuğum. Hatta şuradan arabayla atlayalım, intihar edelim. Adam da ölmüyor yani. Sıkıntı burada. Adam karakter de ölmüyor bu. Aha. Ya bu tam okuz ya. Tam okuz ya bu. Lan bızdırık. Okuz. Evet arkadaşlar. Bana zaman ayırıp beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için sonsuz teşekkürlerimi iletiyorum. Modumuz bu kadardı. İsterseniz arkadaşlar, abi GTA ile ilgili böyle esprili veyahut da konuşarak video çekelim, çekersin, çekebilir misin diyen arkadaşlarımıza da mesajlarda yorumlara bıraksın arkadaşlar. Ben öyle videolarda çekerim. Tabii ki de bunlar size bağlı arkadaşlar. Mesela az önce konuştuğumuz gibi karakterimizi sensiz... Lan oğlum bize vuruyor ya. Evet arkadaşlar, modumuz yüklenme şeklini gösterdim. Biraz da karakterlerimizle oynadık. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım kanalıma abone olmayı unutmazsınız. Umarım arkadaşlar yorum yazmayı unutmazsınız. Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet, bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.